Selamlar, ben Goril Çizgi Roman Dükkanı'ndan Goril ve bugün sizlere haliyle Goril Çizgi Roman Dükkanı'ndan bu ay içinde kendime satın aldığım çizgi romanları göstereceğim. Şöyle baktım, yeterince gözümü dolduracak kadar yokmuş ama ve lakin güzel şeyler var. Keyifle tekrar okumak istediğim şeyler var. Şimdi hızlıca size onları göstereceğim. İlki geçen ay almayı unuttuğum kendime çok güzel kitap. Michael DeForge'un Tanıdık Siması, Nada Kitap tarafından basılan. Bu kitap bundan önce açıkçası Nada'dan beklentim biraz düşmüştü. Ama bu kitapların ilk bastıkları 3 kitabın gücünde bir şey yakalamışlar. Hani gerçekten, çünkü hani o çıkış noktaları şeydi. En azından çıkış noktası bir insan gerçi ama hani şeydi. Görseli çok güçlü olsun. Sadece görsele bakmak bile insanı tatmin etsin. Hatta mümkünse sadece görsele bakarak bile bir şey algılayabilir hikayeden falan filan gibi daha tripli diyeyim hedefleri vardı hikaye çizgi roman seçerken. Bu hani tanıdık simada dediğim gibi ona dönüş olmuş bence Nada kitap için. Biraz küçük boylu falan filan ama çok güzel güzel bir çizgi roman. Hani hem havalı hem okuması güzel hem görseli güzel, çok güzel kitaptı dediğim gibi. Geçen ay unutmuşum. Bu ay kendim alabildim Tanıdık Sima. Tom Taylor ve Bruno Redondo'nun Nightwing'inden aldım kendime. Ya bu seri böyle ilk çıktığından beri işte orijinal yayınlanırken şöyle güzel, aman tanrım böyle bir çizgi roman yok, işte Nightwing'in en iyisi, işte bir sayısı yapmışlar ki işte o sayıda böyle böyle şeyler oluyor, aman tanrım ne farklı şeyler deniyorlar falan filan gibi. Hani ilk çıktığı andan itibaren çok pohpohlanan, yani hype'ı yüksek, beklentisi de haliyle çok yüksek bir çizgi romandı. Türkçe'de basıldı dediğim gibi yakın zamanda Arka Bahçe sağ olsun. Hani ben Nightwing'i çok severim ve Nightwing'i de böyle çok niyesini bilmediğim bir şekilde severim. Yani çocukken işte Batman'in çizgi filmini izlerken Robin'i seviyordum. Sonra Robin'in Nightwing'e dönüştüğünü bilmeden Nightwing'i sever birisi haline geldim falan filan derken hani Nightwing bir sürü hayranını sevdiği yani çok fazla kendi serisi, kendi güzel serisi olmadığı için hani o sevme boşluklarını, o karakter boşluklarını kendi doldurduğu bir karakter Nightwing. Hani bu seride okey, Nightwing'in birden fazla güzel serisi var beyler, bayanlar okuyabilirsiniz tavrını güzel veren bir kitap. Nightwing seviyorsanız, sevmiyorsanız kesinlikle alınabilecek bir çizgi romandı. Ben Nightwing'e bayılan birisi olaraktan kendime satın aldım. Bu ayın son Türkçesi <clears throat> hiç beklemiyordum. Ne Domingo yayınlarından bir şey almayı ne de böyle bir kitap almayı ama Juniper May yani sipariş verdikten sonra dükkana ilk geldiği anda hani görür görmez bayıldığım kitap oldu. Çünkü çizimleri o kadar güzel ki kapağı zaten hani çok vurucu. Renkleri çok güzel, çizimler hem çok tatlış hem böyle çok güzel bir anlatısı var falan filan. <laughs> Yani hiç beklemiyordum hakikaten bu ay böyle bir şey satın almayı ama bu ayın en keyifli alımlarından birisi oldu. En azından Türkçe olaraktan.
Geçen ay geçen ay mıydı, 2 ay önce miydi hatırlamıyorum ama dükkana bir önceki yurt dışı kargosunda gelen ve kendim alamadığım ve aşırı içimde kalan bir kitap vardı. Bu ay onu alabildim. Tom King ve Jeff Spokes'un Jenny Sparks'ı. Çok iyi bir çizgi roman. Hani ben bu ilk yayınlanmaya başladığında ya da duyurulduğunda şey gibi düşünmüştüm. Evet, hani DCU'ya bir şekilde otoriteyi sokacak bunlar. Hani film evreninde varken çizgi romanda yapalım falan gibi tavırla yazacaklar diye düşünmüştüm ama hani hem Tom King'den böyle bir şey beklemem çok yanlışmış hem de genel olaraktan yanılmışım. Çünkü inanılmaz bir çizgi roman çıktı. Hani hem işte sistemi eleştiriyor, hem Amerika'yı eleştiriyor, hem işte bilmem neyi eleştiriyor, hem inancı eleştiriyor, hem işte süper kahramanların tanrısallaştırılmasını eleştiriyor, hem genel tanrısallaştırılmayı diyeyim eleştiriyor. Çok güçlü bir çizgi romandı. Bayıldım. Yani çok hem fikir olarak çok iyi, hem anlatı olarak çok iyi, hem gördüğün şeyler çok çarpıcı. Gerçekten sarsıcı bir süper kahraman veya sistem eleştirisi çizgi romanda muazzam Jenny Sparks. Kendim alabildiğim için çok mutluyum. Bir diğer hani çıksın dükkana gelsin ne olursa olsun kendim alacağım dediğim kitapta Seasons'ın ilk cildi. Mükemmel bir çizgi roman Seasons. Ben zaten hani başka herhangi bir videomu izlediyseniz ve denk geldiyseniz şeyi biliyorsunuzdur. Rick Remender'a hayranım. Rick Remender bence günümüzün en iyisi demeyeyim tabii ki de, en iyi çizgi roman yazarlarından bir tanesi ve onun da hani her kitabında bir şeyleri kafa tutacağım, her kitabında bir anarşiklik yapacağım, her sene bir şey eleştireceğim falan filan tavrı benim çok hoşuma gidiyor. Hani o tavrı geçtim. Seasons çizimleriyle, renkleriyle falan da inanılmaz bir kitap. Yani çok gerçekten böyle parlak bir dünyada geçiyor. Çok civcivli bir dünyada geçiyor. Hani hikayede bu dünya büyüdükçe hani bu nasıl diyeyim renkler çoğaldıkça diyeyim artık hani çok da hikayeye dair bir şey demeyeyim. Hani dünyası renklendikçe, coştukça hikaye daha karanlıklaşan bir kitap olduğu için çok güzel bir denge kuruyor hikayede. İnanılmaz bir çizgi roman Seasons. Yani ben Paul Azaceta'yı bundan önce Punisher'da biraz görmüştüm ama aslında hani Outcast'te görmüştüm. Yani Türkçesi de basılan. Çok bayıldığım birisi değil. Yani çok karanlık bir tarzı var falan filan gibi düşünüyorum ama meğersem Paul Azaceta'yı farklı bir şekilde renklendirilen halini görmemişim. Yani çünkü o çok karanlık çizmeyi seven birisi, çok bol çini kullanan birisi ama o siyah beyaz dengesi, o siyah beyazın kontrastı iyi renk, iyi değil mi de hani cıvıl cıvıl renklendirici çok apayrı bir hava veriyormuş. Bu kitapta onu da görmüş oldum. Hani hem çizimiyle hem hikayesiyle inanılmaz bir kitap Seasons. Büyük bir heyecanla kitaplığıma koydum. Bir diğer hani çıksa da alsam kitabı ve büyük heyecanla kendime aldığım kitap Absolute Wonder Woman oldu. Kelly Thompson'ın yazdığı, Hayden Sherman'ın çizdiği inanılmaz bir çizgi roman. Gerçekten benim aklım başımdan alıyor. Hem işte Hayden Sherman'ın çizimlerini hiç algılayamadım. Yani her sayfayı böyle bir farklı havalı çiziyor herif. İnanılmaz bir çizer, inanılmaz bir hani görsel yaklaşım var. Yani aklım başına alıyor gerçekten Sherman. Kelly Thompson da Wonder Woman'ı çok iyi yansıtmış. Hani hem bir aşırı güçlü süper kahraman hem işte çok insancıl bir yerden çok iyi anlatmış ve hani bunu Wonder Woman ve büyü ve mitolojik bir yerde anlatması benim ayrıca da hoşuma gitti. Hani gerçekten mitolojik bir süper kahraman hikayesi okuyorum ve bu karşımdaki süper kahraman çok tatlış. Nasıl bir insan olması gerektiğini, nasıl herhangi canlıya, her canlıya nasıl davranılması gerektiğine dair çok net bir fikri ve tavrı olan bir karakter falan. Absolute Wonder Woman inanılmaz bir çizgi roman. İnanılmaz. Açmaya bile kıyamadım poşetini. Bu ay elimde yeterince yokmuş gibi sağ olsun Fırat Yaşa'dan birkaç tane orijinal tepe sayfası eskizi aldım. Kadıköy Çizgi Festivali'ydi galiba. İşte Orhan Umut Gökçek oraya gitmiş. Ve Fırat abi de sağ olsun bunlardan birkaç tane yollamış. Hala dükkanda bir kısmı duruyor. Ben de onlardan kendime şu güzellerinden 3 tane tepe eskizi aldım. Fırat Yaşa'ya zaten bayılıyorum. Tepe zaten benim için çok yüksek bir yerde. Bunları da alabilmiş olmak beni çok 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 keyiflendirdi. Şahane eskizler. Teşekkür ediyorum buradan Fırat Yaşa'ya. Son olaraktan da bu sefer dükkandan değil de hakikaten ikinci el aldığım iki tane çizgi roman var. Alex Alice'in Siegfried 1. ve 2. cildi. Burada şöyle bir sıkıntı var. Bu kitap 3 ciltlik olması lazım. En az 3 ciltlik. Tam emin değilim. Belki 4'tür. Ama sanki 3'tü. Her neyse. Ve bu satın aldığım sadece ilk ikisi ve de bu satın aldığım kitaplar Fransızca ve Fransızca'ya dair en ufak fikrim yok. Ama hani bu kitabı ben ilk okuduğumda çok etkilenmiştim. Hem Alex Alice'ten hem de işte bu yaratılış destanından diyeyim. Çizimleri inanılmaz. Yani hikayesi de çok güzel. Hani o mitolojiyi ve evren yaratılışını falan filan inanılmaz iyi anlatan bir kitap. Aslen de hani bir opera olması lazım. Bir evet, operadan uyarlama. Matt Wagner'in bir operasından uyarlama. Hani ki ondan uyarlama iki tane kitap var olmuş oldu şu anda bence. Bir Siegfried, bir de <clears throat> P. Craig Russell'ın Ring of the Nibelung'u da o aynı operadan uyarlamaydı Wagner'in. Çok gerçekten güzel bir destan. Çok güzel bir hikaye. İşte Odin'dir, Thor'dur, Valkyrie'lerdir falan filan derken gerçekten hani varoluşun nasıl yaratıldığını ve işte çok net arketip bir süper, süper değil de bir kahraman anlatısı çok güzel çalışıyor bu hikayede. Bayılarak okumuştum, o yüzden Fransızca bile olsa kitaplığımda bulunsun gibi belki aptalca belki şımarıkça bir tavırla kendime ikinci el olaraktan Siegfried 1 ve 2. cildi de aldım diyorum ve bu ay alımından bu kadar. Bir dahaki ay görüşürüz.